Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim ve tini ve zeytun ve turi sinin ve hazel beledili emin Lekadı halaknel insane fi ahseni takvimim Sümme radedna huvesvele thafilin illellezine amenü ve amilü salihati felehümü ecrünü gayrü memnunüm Fe ma bu kebadu bittin eleyh sallahu bi ahkemili hakimim Bismillahir rahmanir rahim İnna enzelnahu fi leyleti'l kadri ve ma edrake ma leyleti'l kadri Leyletülü kadri hayrun min elifi şehri Tenezzelülü melaiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim Selamun hiye hatta matleo ili fecim Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil alemin Tekabbel minne ve şi ve erham bi hürmetiyle. Fatiha